Filozoflar Kampı'nın değerli aileleri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle kamplarımıza ve gezilerimize katılan ailelerimizle beraber sohbet etmeye devam ediyoruz. Yanımızda sevgili, çok sevdiğimiz Faruk'un, Gülümcük Faruk diyorum ben ona. Faruk'un annesi çok sevdiğimiz Nurdan Kılıç yanımızda. Kendisi aile hekimi. Bugün bize çok güzel şeyler anlatacak. Ama önce biraz gezilerimizden bahsedelim. İstanbul'daki müze gezilerinde beraberdik Nurdan ve Faruk'la. Nurdan'la Faruk'la çok güzel gezilerimiz oldu. İşte Kedi Müzesi'ne gittik, Deniz Müzesi'ne gittik.
Evet.
Bir yere daha gittik.
Oyuncak Müzesi'ne gittik.
Oyuncak Müzesi'ne gittik. Bilim Merkezi'ne. Evet, Bilim Merkezi.
Evet, evet, Bilim Merkezi'ne.
Gazhane Bilim Merkezi'ne gittik. Çok keyifli gezilerimiz oldu. Onlardan biraz tecrübelerini almak istiyorum. Hani gelmeden önce ne bekliyordunuz? Geldikten sonra ne buldunuz?
Sıkılacağımı düşündüm açıkçası ben kendim olarak ama ben Faruk'tan daha çok eğlendim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel anılar biriktirdik o gün. Eğitmenlerimizin eşliğinde.
Hı hı. Geldikten sonra Faruk'taki hani yansıma nasıldı, bunun yansıması?
Faruk çok mutluydu. Haftaya tekrar ne zaman gideceğimizi bir hafta boyunca sordu bana.
Yine devam ediyoruz. Bir de biliyorsunuz hani bizim için çok önemli bir konu var. Özellikle annelerimiz için çok önemli bir konu var. Çocukları tatilde hasta eder miyiz? Çocukla tatile giderken nasıl önlemler alınmalı ve neler yapılmalı?
Evet Zeynep'ciğim, yani bir hekim olarak hem de anne olarak ben bile halen endişelerim oluyor tatile çıkarken çocukla. Öncelikle bizim ilk istediğimiz çocuklarda, özellikle küçük çocuklarda, bebeklerde aşılarının tam olması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Neler olabilir? Yolda araç tutması, denizden ve havuzdan bazı kulak ve boğaz enfeksiyonları, çocuklarda bulantı, ishal bunlar görülebiliyor.
Nurdancığım, şimdi anneleri en çok böyle hassas oldukları konular aşırı soğuklar ve aşırı sıcaklar.
Evet.
Aşırı ve soğuk ve sıcaklar gerçekten hasta ediyor mu çocuklarda? Nasıl hastalıklar yapabilir?
Zeynep'ciğim, şimdi tabii her şeyin aşırısının zararlı olduğu gibi tabii ki aşırı soğuk da, yani ben katılıyorum ona, aşırı sıcak da çocuğa zarar verebiliyor. Öncelikle en çok merak edilen dondurma hasta eder mi çocukları tabii ki
Evet, ben bunu
Evet.
annelerimizin.
çok merak ediyorum.
Evet, en çok. Şimdi şöyle bir şey var, dondurmanın soğukluğundan ziyade dondurmanın gerçekten kaliteli olması lazım. Çocuğumuza yedirdiğimiz dondurmanın. Çocuklarımıza kaliteli dondurma yedirmeliyiz.
Hı hı.
Yani dondurmayı aldığımız yeri iyi bilmeliyiz. Biliyorsun çok fazla bakteri üreten bir gıda olduğu için soğuk zincire çok dikkat edilmesi gerek. Yani dondurmayı iyi yerden almalıyız.
Kaliteli dondurma yiyoruz.
Evet, evet, evet.
Hasta olmamak için kaliteli dondurma yiyoruz.
Üstüne su içsek.
<laughs>
Evet, aslında doğru bir şey. Şimdi şöyle bir şey var.
Çok soğuk, boğazlarımızdaki bazı damarları biraz nasıl daha şey olarak anlatayım, büzüştürdüğü için biraz daha enfeksiyon oluşturma riski fazla oluyor.
Hı hı.
Yani çocuklarımıza dondurma yedikten sonra su içme alışkanlığını kazandırmalıyız.
Hı hı.
Ya bu gerçek.
Gerçek, evet, gerçek bir şey. Ve şöyle bir şey yapmalıyız. Hani daha ziyade buzlu dondurmalardan ziyade ev yapımı dondurmaları tercih etmeliyiz. Ve dondurmayı buzluktan çıkarır çıkmaz vermek yerine biraz bekletip yedirsek biraz soğukluğunu kırmış oluyoruz. Daha iyi oluyor. Çok aşırı soğuktan korumuş oluyoruz.
Hı hı. Peki bizim bir şeyimiz var, sloganımız var. Kötü hava koşulları yoktur, kötü giyinme koşulları vardır diyoruz.
Evet.
Bu doğru mu?
Doğru.
Şimdi Kasım ara tatil, Nisan ara tatil, hani normalde havaları güzel bekliyoruz ama bir anda böyle son 2 gün kala işte yağmur gösteriyor. Şimdi aile arıyor bizi, diyor ki yağmur gösteriyor, biz gelemeyeceğiz. Ya da ne yapacaksınız? Yağmur gösteriyor, ne yapacaksınız etkinlik? Bir panik hali geçiyor. Mesela yağmur geldiği anda bir panik hali oluyor.
Yağmur alacağız.
<laughs> Yani yağmurluğumuzu alacağız değil mi?
Yağmurluğumuzu alacağız. Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Evet, evet.
Biz de diyoruz ki tabii ki müşteri hizmetlerimiz, hani bizim için hava koşulları bizim etkinlik yapmamızı etkilemeyecek kadarsa biz doğada olmayı tercih ediyoruz. Yağmurluklarımızı giyip su geçirmeyen botlarımızı geçirip doğada kalalım diyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ama anneler, bizim özellikle Türk annelerimiz neden böyle bilmiyorum ama gerçekten açık havaya karşı bir ön yargısı var. Çocuk üşütür.
Çok yanlış.
Kapalı, evet. O konu hakkında bir rahatlatabilir miyiz annelerimiz şu kameraya bakarak?
Çocuk aşı... Tabii. Çocuklarımızı mümkün olduğu kadar açık havaya çıkartalım. Şimdi bizim hatamız şöyle oluyor. Korkudan dolayı çocuğu çok kalın giydiriyoruz.
Hı hı.
Çocuk çok kalın giydirince çocuğun terlemesine neden oluyoruz. Bu da çocuğu hasta ediyor. Yani mesela şöyle bir şey yapalım, deneyelim. Çocuklarımız hasta olmayacak. Daha küçük çocuklarda, bebeklerde kendi giyindiğimizin 1,5 katı fazlasını.
Hı hı.
Daha büyük çocuklarda, 6'dan büyük çocuklarda da yani kendi giyindiğimiz kadarı giydirelim. Aynı üstümüzde ne varsa çocuğa da onu giydirelim.
Hı hı.
Çocuğun hasta olmadığını göreceğiz ve temiz hava, soğuk da olsa, yağmurlu da olsa hiç önemli değil. Çocuğa en yararlı şey. Alıştırmak da çok önemli Zeynep'ciğim.
Hı hı.
Yani çocuğu neye alıştırırsan çocuk o yönde gidiyor.
Öyle gider.
Soğuğa alıştırırsan soğuk, işte nasıl koruduğuna bağlı birazcık.
Kesinlikle.
Tabii biraz alıştırmamız da gerek ama
Ben normalde çok rahat bir insanım. Yani hiç terine, osunu sırtına bilmem ne falan koymam. Yeni doğdu şimdi Ilgaz Efe, biliyorsunuz 13 yaşında artık. Ilgaz Efe yeni doğdu. Kış 21 Aralık'ta doğdu. Yani kışın en yoğun olduğu dönemde doğdu. Çocuk terlemekten idrarından kan gelmeye başladı. Böyle idrarından kan geliyor, bir doktora götürdük. Dedi ki siz ne yaptınız bu çocuğa dedi.
çok çok haklısın.
Annemler yanımızdaydı. Annem ve kayınvalidem. Yani dedi ki hani bu çocuğu sardınız mı sarmadınız mı? Bu çocuk artık terlemekten vücudu susuz kalmış ve idrarından kan gelmeye başlamış.
Evet. Evet, ben
Biz mesela ben çok şey yapmıştım, hani müdahale de edemiyoruz ya anneannelere, babaannelere.
çok rastlıyorum. Ben hastalarımda da çok rastlıyorum ona.
Hı hı.
Ben ona babaanne ve anneanne sendromu diyorum.
<laughs> Evet.
Gerçekten.
Çünkü yani o kadar şey yapıyorlar ki artık yazık, anneleri de biraz tabii geri çekiliyor. Biraz kızıyorum, söyleniyorum falan ama tabii yapacak bir şey yok. Yani dikkat etmek gerek.
Ya onlar bizim baş tacımız tabii ki ama belirli bir şey var.
Tabii, tabii.
Hani alışılmış, onların da annelerinden alıştıkları bir kültürleri var ve her zaman o çocuk mutlaka çok giyinmeli.
Evet, var. Evet, evet, çok isilik olanlar ben gördüm öyle.
Sırtına şey koymalı, kalkınca yelek giydirmeli, o yün yelekler falan.
Aa evet, yelek giydirilmeli.
Yel girer var ya.
Yel girer, yel girer. Ama yel girer.
<laughs> Yel kim ve nereye giriyor?
İşte rüzgar akımının olduğu yerlerde aslında tam yanlış. Çocuğu terli çocuk hasta olur.
Evet.
Yani çocuğu terletmeyeceğiz, açık havaya çıkaracağız.
Hiçbir şekilde evet.
Soğuk tabii, çok aşırı sıcaklarda dikkat edeceğiz biraz tabii çocuğumuzun da başına güneş geçmesin ama da hani diyorlar 10 ile 4 arası çocuğu yazın çıkartmayı, tatile gitmişsin, nasıl çıkartmayacaksın 10 ile 4 arası çocuğu?
Ama gerekli önlemler herhalde alındığı zaman.
Tabii şapka takacaksın, 3 saatte bir güneş koruyucu kremini süreceksin. Bol sıvı alımına dikkat edeceğiz tatillerde çocuğun.
Hı hı. Yaz tatillerinde özellikle.
Yaz tatillerinde bol bol sıvı alacak. Yani sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok da panikle gitmemek gerek.
Evet, çok da düşünmemek lazım.
Evet, çok da düşünmemek lazım.
Çok da şey yapmamak lazım var ya diyorlar.
Evet, çok da şey yapmamak lazım.
Şimdi bizim böyle pandemi döneminden önce kurulduk biz. Pandemi döneminde biliyorsunuz kapalı alanlar yasaktı kesinlikle, giremiyorduk ve biz çocuklara maske taktırıp dışarılarda eksi 18 derecede bile böyle yoğun karın altında dışarılarda etkinlik yaptığımızı biliyorum ve hiçbir şekilde içeri girmedik. O dönemlerde bile işte biz hastalandık, işte gelemeyeceğiz diye arayanlar oldu. Mesela bir gün önce arıyor, kamp tarihinden bir gün önce işte hastalandık gelemeyeceğiz. Ben de ısrarla gelin bak burada iyi olacaksınız, burada iyi olacaksınız deyip çok defa kampa böyle zorla çağırdığım ve onların gerçekten iyileşip, yani o açık hava ve oksijenin etkisiyle iyileşip eve döndükleri çok ailemiz oldu, çok çocuğumuz oldu. O doğa ve atmosferin, o çocuğun enerjisini yükselmesi, orada yapılan oyunlar, etkinlikler, oksijen, ağaçlar inanılmaz derecede zaten hani ve iyileşip dönen çok ailemiz oldu.
Evet.
Burada bağışıklık sistemi de çok önemli biliyorsun. Hem çocuklarda hem herkes için geçerli.
Evet, evet, evet.
Bu bağışıklık sistemini güçlendirmek için en çok annelerin merak ettiği şey, ek takviyelere ihtiyaç var mı?
Yani ek takviyelerden ziyade benim hastalarım da genelde işte hocam bir vitamin yaz, bir vitamin verelim.
Hı hı.
Yani şimdi öncelikle çocuğun başka bağışıklık sistemine benim inandığım bir kendi zaten çocuğun doğuştan gelen bir bağışıklık sistemi var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de uyku düzeni, beslenmesi, temiz hava, Spor yapması çok önemli.
Hı hı.
Yani her çocuğun bence bir spor yapması gerek.
Evet.
Çocuğumuzun belli bir sistemli bir hayatı olması gerektiğini düşünüyorum. Yemek saati, uyku saati. Ya bunlar inanın ek şeylerden, takviyelerden daha önemli.
Zaten bunlar oldu mu çocuğun huzursuzluğu da kalmıyor. Yani hani yeterince iyi beslenen çocuk, yeterince iyi uyuyan çocuk, ailesinden yeterli ilgiyi, alakayı ve kaliteli zaman geçiren çocuk zaten hiçbir şekilde sorun yaşamıyor.
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsun Zeynep'ciğim. Evet. Evet, evet. Evet. Kaliteli zaman çok önemli dediğin gibi.
Yani sadece vücut, ya fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Çok önemli.
Çok çok önemli. Şimdi şöyle bir şeye de dikkat ettim. Sizinle geldiğimiz geziden sonra yani çünkü gerçekten çocuk çok mutlu oldu.
Hı hı.
Şimdi evde biz de çalıştığımız için mecbur kalıyoruz.
Hı hı.
Hani bir saatimizi biraz tablet verelim, biraz bir şeyler seyretsin. Hani biz de bir şeylerle yapalım diye ama çocuk gerçekten çok etkileniyor.
Hı hı.
Yani ben kendi çocuğumdan bunu fark ettim. Böyle gezilere katılmaları çok önemli gerçekten.
Hı hı. Evet.
Çok çok mutlu oluyor çocuklar.
Evet.
Yani gerçek hayatı görüyor, biraz dışarıda vakit geç sosyalleşiyor.
Sosyalleşiyor, evet. Farklı insanlarla etkileşime giriyor.
Farklı insan, evet gerçekten öyle.
Peki Nurdan, bir şey merak ediyorum. Bizim de çok yaşadığımız bir şeydi bu. Da biliyorsun daha önceden anaokulum vardı benim. İşte orayı devrettikten sonra kamplara devam ediyoruz. Anaokuluna mesela çocuklar 4 yaşına, 5 yaşına, 6 yaşına mesela başladı. Hangi tarihte başlarlarsa başlasınlar ilk seneyi hep hastalıklarla geçirirler.
Hasta. Evet.
Bunun genel olarak sebebini biraz anlatabilir misin?
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle <clears throat> kapalı ortamda dediğimiz gibi yine bir sürü çocuk bulaş riski çok fazla oluyor birbirlerine bulaştırma.
Hı hı.
Tabii böylece bağışıklık sistemleri biraz güçleniyor. Hastalıkları ala ala vücutları tanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken, öğretmenlerimize de ben söylemek istiyorum. Sınıfların çok havalandırılması gerek.
Hı hı.
Çocukları belli aralıklarla dışarıda temiz havaya çıkartmamız gerek. Ya bunlar çok önemli gerçekten ama bunlar ileriki yaşlarda düzeliyor. Merak etmesinler.
Çok panik oluyor çünkü anneler bir sene boyunca aşırı hastalıklarla geçen bir dönem çok stres olmalarını ve şey yapıyorlar genelde, yani işte soğuk mu, işte kalorifer mi yanmıyor, neden bu çocuk yere mi oturuyor, soğuğa mı oturuyor falan gibi değişik şeyler.
Evet. Yok. Evet. Çok da tabii hasta olan çocuğu da götürmemek gerek. Hani diğer çocuğun da ondan alıp hastalanma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Yani biraz biz dikkat edersek veliler olarak ve öğretmenler olarak hani bunu en alt seviyeye çekebiliriz.
Hı hı.
Hocam bir de şey var ya okulda hani oğlum koşma, kızım koşma.
Evet, bol bol.
Çünkü bu çocuklar ilk girdi mi?
Koysunlar, terlemesinler. Terledikleri zaman işte hastalığa sebep olan bu. Yani tabii koşan çocuk terleyecek, yani yapacak bir şey de yok ama çocuk koşacak.
Hı hı. O ter soğuduğu zaman hasta oluyor zaten.
Evet, evet, o
Soğuktan hiçbir zaman çocuklar hastalanmazlar. Enfeksiyon kaparlar ve terlemek, yani daha doğrusu sıcaktan daha çok hasta olurlar.
hastalanmıyor. Evet.
Değil mi? Aşırı sıcak mı?
Evet, aşırı soğuk ve aşırı sıcak tabii önemli bir şey. Aşırı soğukta da bağışıklık sistemi biraz düşüyor. Yani çok da biraz hani bir tık dikkat etmek gerek ama çok da bu işin üstünde böyle hani çok mu soğuk çok mu sıcak, bunlar önemli değil aslında.
Hı hı.
Bizim çocuğun giyimine, temiz havaya en önemli şeyler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Beslenmesi, uyku düzeni çocuğumuzun ve en önemlisi spor yapması çok önemli.
Evet. Evet, yine çok güzel bir sohbet oldu. Çok değerli ailelerimizle güzel konuşmalar, sizlere de faydası sağlayacağını düşündüğümüz konuları ele almaya çalışıyoruz. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Öncelikle çocukların en önemli dikkat etmemiz gereken şey çocuklarda ruhsal hastalıkları.
Hı hı.
Yani bu belli bir yaştan itibaren hani çok fazla tablet, telefon, televizyon bunlarla biraz daha aşağı çekip sosyal aktivitelere katılmaları çok önemli. Yani çocuğun diğer hastalıklarından ziyade ruhsal hastalıklar
Hı hı. Bağışıklık sistemi de düşürüyor galiba, değil mi ruhsal hastalıklar?
tabii ki, tabii, tabii.
Yani hepimiz için de aynı şekilde.
Yani böyle daha ziyade işte sosyalleşmeleri, spor yapmaları çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Nurdancığım, bizim YouTube'cumuzun bizden istediği bir şey var. Bunu sen söylemeni rica ediyorum. Şöyle kameraya dönüp kanalımıza abone olmayı, <laughs>
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
beğenmeyi, paylaşmayı, neydi bir de?
Beğenmeyi unutmayın.
Bir şey daha vardı.
Ben orada çok çok heyecanlıyım.
Ha, yorum, <laughs> yorum.
Çok özür dilerim. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın.
Ay estağfurullah, sen çok tatlısın.
Gerçekten ilk defa böyle canım benim.
Normalde Nurdan gerçekten şu an heyecanlı.
Çok heyecanlıyım.
Normal hiç susmadan konuşan, sürekli aşkım aşkım canım canım falan diyen bir insan.
Evet.
Şimdi YouTube'cumuz bize mutlaka bunları ezberletiyor.
Bu.
Biz söylemek zorundayız.
Evet. Evet.
Söylemezsek kızıyor.
Çocuklarımızla inşallah hep böyle güzel, sağlıklı ortamlarda yaşayalım.
Güzel güzel hayatlar yaşayalım.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Kanalımızda görmek istediğiniz konuları, duymak istediğiniz konuları da yorumda paylaşırsanız biz yine o yönde misafirlerimizi ağırlayıp sizlerle güzel sohbetlerimizi paylaşacağız. Ve tabii ki ne diyoruz?
Çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.